Çünkü geçen seçimlere girerken iki tane ittifak vardı, hatırlayın şimdi. Bizimki Cumhur İttifakı. Çok net. Biz varız AK Parti olarak, Milliyetçi Hareket Partisi var. Büyük birlikte destek veriyor. Allah razı olsun. Peki. Bizim özümüz belli, sözümüz belli. Yerliyiz, milliyiz. Milletin değerlerini taşıyoruz zaten. Bizim için kutsal olan şey ezanımız, bayrağımız, vatanın bölünmez bütünlüğü. Bunun için mücadele veriyoruz biz. Dürüstçe de çalışıyoruz. Gece gündüz demeden çalışıyoruz. Ama karşıda bir grup var. Altılıydı. İyi güzel, birbirlerine muhabbetle sarılıyorlar. Görüntüler gayet iyi. Beyanatlar veriyorlar. Yüzlerinden nur arıyorlar. Bunların her birisinin seyit soyundan olduğunun hikayelerini anlatıyorlar dışarıda. Rabbi Yessir var, bu yüzünü görsen diyorlar falan birbirlerine. E peki, sonradan dünyanın iki tane en başarısız belediye başkanını aldılar. Cumhurbaşkanlığı yapacağız diye sekiz oldu. Sonradan baktık ki birisine İçişleri Bakanlığı'nı vermişler. Orada MİT'i de veriyorlarmış adamın birine. Dokuzuncu adam aldılar. Artık kaçıncı kişiyle anlaştılar Allah bilir. Bakın bunların hiç birbirine benzer tarafı yoktu arkadaşlar. Ne sosyal olaylara bakışları, ne siyasi olayları yorumlayışları, ne askeri meselelerdeki tavırları asla ve asla birbirine benzemiyor bunlar. Benzemezler çetesi gibiydi adeta. Bunca benzemezden, muhaliften bir medeniyet doğabilir mi? Biri bir tarafa bakarken biri ters tarafa bakıyor. Biri bir şey söylerken öbürü tam tersini söylüyor. Bunlar ömürlerinde hiçbir araya gelmemişler. Eşlerini yanlarına alarak akşam bir kahve içmeye birine gitmemişler. Hiç de birbirine benzemiyorlar. Birbirlerine hiç haz etmezler zaten, iyi biliyoruz. Nasıl oldu oraya toplandılar bunlar dokuz on grup? Bunları bir araya getiren tek şey vardı. Recep Tayyip Erdoğan gitsin ne olursa olsun. İyi de kardeşim, Recep Tayyip Erdoğan da biz de birer faniyiz ya. Gideceğiz zaten de. Biz gidince siz ne yapacaksınız onu söyleyeyim bir. Yok öyle bir şey. Geleceğe ait bir cümle bile yok. Duyamazsınız, öyle bir şey yok ki. Yıkım ekibi gibi. Hani şair diyor ya. Hadi gel şu Süleymaniye'yi yıkalım desen iki kazma kürek, iki de ırgat gerek. Gel yeniden yapalım desen önce bir Sinan, sonra da Süleyman gerek. Öyle zor ki yapmak. Bu ekip böyle bir ekip ne yazık ki. Ve bol bol da algı operasyonları. Şimdi Ankara'da, İstanbul'da bakıyorum ajanslara verdikleri paralara kıyamıyorum. Ne diyorlar ajanslara peki? Ya siz bizi parlatın ya. Biz yan gelip yatıyoruz, tatildeyiz, kışın, yazın ama siz bir çok çalışıyor gibi gösterin ya. O belli hesaplardan binlerce beğeni gönderin bize ya. Buralar bizi kesmez. Beni İstanbul'a belediye başkanlığı ne ki ya? Allah Allah. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na. Olmadı oradan Cumhurbaşkanlığına doğru taşıyın ya.
Bir adam bunu hakikaten yaparken kendi parasını harcıyorsa helal hoş olsun. Harcasın, bana ne ya, ben ilgilendirmiyor. O da mahsurlu ama ilgilendirmiyor. Ama kamunun kaynaklarını harcıyorsanız arkadaşlar, bu çok büyük bir vebaldir. Çok büyük bir vebaldir. Son dönemlerde biz hizmet belediyeciliği derken, marka şehirler derken, gönül belediyeciliği derken, insanımızın gönlünü alarak gece gündüz çalışacağız derken, işimiz gücümüz milletimizin hizmeti derken, algı belediyeciliği diye bir şey başladı. Son derece üzücü hakikaten bu da. Gerçeklik ayrı, fakat o sosyal medyadaki dünya ayrı. Öyle bir moda başladı. Bunda ne yazık ki epeyden beri sürdürmeye de devam ediyorlar. Biz tabii yolumuzu değiştirecek değiliz. Biz yine hizmet edeceğiz. Bizim derdimiz var. Bizim davamız var. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Onlar da ne yaparlarsa yapsınlar. Ancak bulunduğumuz ortam itibariyle söylüyorum. Arkadaşlar çok çalışmalıyız. Bu gerçeklikleri anlatmalıyız. Yaptıklarımızı anlatmalıyız. Türkiye'nin geçmişten bugüne atlattığı badireleri anlatmalıyız. Çektiğimiz çileleri gerçekten söylemeliyiz. Başarılarımızı da söylemeliyiz. Ve neticesinde gelecekle ilgili de gerek Aksaray'ımızda gerek diğer illerimizde neler yapacağımızı da söylemeliyiz. Çalışmalıyız. İnsanları kapı kapı gezerek bu konularda ikna etmeliyiz. Eğer biz bunu yapamazsak doğrusu başkaları gelir. O başkalarının da ne yapacağını zaten hepimiz çok iyi biliyoruz. Biz bir taraftan çalışacağız, gayret edeceğiz. Bir taraftan da birliğimizi, dirliğimizi asla bozdurmayacağız. Nefsimize uymayacağız. Bazı arkadaşlara görev verildiğinde ben şahidim reisin yanında. Ne övgü dolu sözler diziyorlar. Ne el ayak öpüyorlar görseniz. Zamanı geliyor, başarısız olunca reis diyor ki şöyle bir kenara alalım seni. Allah Allah, birdenbire çıkıyor, aslan parçası dışarıda neler yapıyor, neler söylüyor. Hayretler içerisindeyim. Hayretler içerisindeyim yani. Ne diyelim? Bunları da görünce dediğim gibi bir taraftan elbette çalışacağız ama bir taraftan da dirliğimizi, birliğimizi asla bozdurmayacağız. Son kelam olarak Dede Korkut hikayesinde geçen Oğuz Kağan'ın küçük bir hatırasını size nakledip sonra huzurundan ayrılacağım. Allah nasip ederse yarın Niğde'ye geçeceğiz. Sonra Kayseri, sonra Ankara. Gelecek hafta İzmir var, Bursa var, Balıkesir var. Hizmete devam. Hem bir taraftan gidip bugün olduğu gibi Hamidiye Mahallesi'ndeki gibi çok büyük bir kentsel dönüşüm çalışması, kimi yerde yeşil alan çalışması, hem de bir taraftan siyasi gerçeklik uğruna doğru bildiklerimizi söylemeye de devam edeceğiz. Böyle bir maraton inşallah. Oğuz Kağan ölüm döşeğinde üç evladını çağırır.
Der ki ellerine birer tane ok verin. Kırın hadi bu okları. Üçü de o oku kırarlar. Ellerine üçer tane ok verin der. Şimdi kırın. Hiçbiri kıramaz. Hiçbiri kıramaz. O zaman der ki, bakın evlatlarım, eğer tek oklar gibi siz ayrı ayrı olursanız, emin olun devletinizi yıkarlar, düzeninizi bozarlar, vatan elden gider, namus elden gider. Ama üç oklar gibi olursanız size hiç kimse bir şey yapamaz. Korkmayın der. Biz de arkadaşlar inşallah o üç ok gibi olup asla ayrılmadan, asla birbirimizden kopmadan, dualar ederek, gayret ederek iyi işler yapmaya devam edeceğiz. Rabbim utandırmasın, mahcup etmesin. Ben bu vesileyle buraya kadar teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İnşallah otuz bir Mart'ta da hep birlikte ipi göğüsleyeceğiz. Zafer inananların olacak, çalışanların olacak, iyi insanların olacak diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.